Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağmur T V P K X'te. Bugün limon köpek balığına ne alınır testi yapacağız. Zaten topluluğumdan görmüşsünüzdür. Bu arada arkadaşlar bana çoğu kişi P K X'e kapanacak mı diye soruyor. Arkadaşlar bunun hakkında hiç kimse bir şey bilmiyor. Ama bug'lar devam ederse evet kapanabilir. Ama izlediğiniz YouTuber'ların P K X D videolarına, yorumuna artık adminle ilgili birkaç şey yazabilirsiniz. Mesela oyuna hiç giremiyorum bug'lardan dolayı. Öyle bir şey yazabilirsiniz. Çünkü admin ve Roxy tüm yorumları yani okuyor tabi. Her zaman değil ama illa okur. Hiç uzatmayalım bence. Artık videomuza başlayalım. Burada arkadaşlar limon köpek balığını almak isterseniz özel bir pet koymanız gerek. Çünkü özel pet koymadan o şeyi size vermezler. Ben denemiştim, vermediler. Benden Tobias falan istediler. Ay. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz tüm herkeste resmen Fayiska var. Fayiska şu anda mağazada satılmıyor. Ama öteki güncellemede Fayiska satılacak diye biliyoruz. Ama öteki güncellemede olmasa da hep bir gün Fayiska satışta olacak. Bu arada arkadaşlar bana soruyorsunuz ne zaman video gelecek diye. Arkadaşlar Almanya'da okul vardı, tamam mı? Ama artık okullar burada da tatil. Artık size sık sık videolar gelecek. Ama birkaç gün video atmayabilirim. Çünkü her zaman insanın zamanı olmuyor. Evet, şimdi bir kişiye takas isteğimizi attık. Manifest diye biri. altı. altı tane pet mi istiyorsun? Bu arada arkadaşlar limon köpek balığını ben yüz yirmi beş elması aldım. Herkes şu anda limon köpek balığını istemiyor. Ama limon köpek balığı aslında bayağı değerli. O yüzden alabilirsiniz. Çünkü e, satıştan kaldırılınca gerçekten limon köpek balığı istenecek. Attım rastgele birisine. Artık kabul ederse tabii. <clears throat> Biri videolarına bayılıyorum diyor. Evet, kedim şu anda horluyor. Yani kusura bakmayın. <clears throat> Arkadaşlar ne oluyor hiç bilmiyorum. Şu anda yani çoğu kişi takas isteğini kabul etmiyor. Safa Y T var. <clears throat> Attım istek. İstek dediğim ne? Takas isteğim. Plak koydu. Evet, bir kişi şaşırdı. <clears throat> Seni sevdim, o yüzden sana bir beğeni vereceğim. Ne alaka? Sorun ne diyeceğim? Arkadaşlar sorun ne yani? Neden? Takip edince. Sen beni takip ediyorsan sadece arkadaş olabilirim. <sighs> Neden? Seni sevdim. Seni sevdim o yüzden mi demek istiyorsun? Ne diyorsun yani? <clears throat> Dediğini hiç anlamadım canım benim. Bir dakika. Birazdan videoya yine devam edeceğiz. Şu anda gerçekten <clears throat> saçma şeyler oluyor. Evet, sonunda çok büyük hayranım dedi. Ve ne dediğini anladım. <clears throat> Şu anda arkadaş listem dolu. Sen göndermen lazım isteğim. Evet, kabul ettim. Huh. <clears throat> Mila diye biri var. Ben Mila'yla daha önce buluşmuştum. Yani Özgün'ün fanı mı ne? Yani ben Özgüç T V alakasında çok bir şey bilmiyorum ama kendisini tanıyorum. <clears throat> Bakımlı köpek değerli ama biraz değeri düştü.
Arkadaşlar bakımlı köpeği çoğu kişi istiyor. Bakımlı köpek isterseniz alabilirsiniz. Bence başka bir yere gidelim. Çünkü burada gerçekten işler karışmaya başladı. Bence limon köpek balığına bir tane ayıcık alınır diye düşünüyorum. Bence neşeli ayıcık alınır diye düşünüyorum dediğim gibi. Ama yeni gelen ayıcıklardan bence alınmaz. Bakalım Deniz ne koyacak? Yarış tavşan, timsah ve okuyamadığım bir pet. Çamurcum. Arkadaşlar bayağı kişi şu anda P K X'e yeni başladığı için zaten sekizinci seviye. Yani petleri değerli değil. Yani çoğu kişinin. Evet. Hemen biz koyalım. Bakalım ne koyacak. Fluff. Fluff mu ne? Tatlı tavşanlar Sly. Slay. Evet. Bakıyoruz. Sadece bu mu koyacaksın yani? Dinozor. İsterseniz alabilirsiniz arkadaşlar. Sadece bu bir test yani. At. At ne alaka? Fil.
Oo.
Arkadaşlar bu arada birçok kişi sizi kandırmaya çalışıyor. Mesela efsanevi bir tane pet koyuyor. Mesela siz yeni P K X'ye başladınız ve sizin daha çok petiniz olsun diye bunlar değerliymiş gibi koyuyor ve çok pet veriyor ve sen bir tane veriyorsun. Bence değeri eşit diye diyorlar. Ama arkadaşlar at, timsah, tavşan falan filan P K X D'deki petler değerli değil. Efsanevi petler, bir tane efsanevi pet ve onun sır dışı koyduğu at, tavşan falan filan değeri aynı değil. <clears throat> Çünkü onun koyduğu yani zaten bir yumurtadan çıkacağı bir şey. Ama bizim koyduğumuz elmasla alınabilir bir şey. Ve şeyleri çok farklı. Efsanevi ve sır dişi. O yüzden P K X D'dekiler biraz saçma. Yani insanlar, P K X D'deki insanlar gerçekten çok saçma biri. Yani her kişi öyle değil ama çoğu kişi öyle. <clears throat> P K X D başlayınca tabii P K X D'de yüzde doksan hırsız, dolandırıcı var. Zaten çoğu kişi hırsızlarla dolu. Öyle diyelim. Bana da zaten hırsız diyen çok var. Yani hırsız olarak nasıl diyeyim? Mesela sen Yağmur T V P K X'nin sahtesisin. Öyle diyorlar bana, bak yemin ederim. Ama numarama bakın, şifreme bakın yani. Anlarsınız gerçek mi, sahte mi olan. Arkadaşlar bunu çoğu kişi yapıyor yani. Şifreye bakmadan sahte demeye başlıyorsunuz veyahut da gerçek demeye başlıyorsunuz. İlk önce o kişinin hesabını kontrol etmek gerek. Evet arkadaşlar, başka bir yere geldik. Burası full yani. Ayıcık dolu. Y T Simal'e attık şu anda. Burası gerçekten dop dolu. Merhaba diyor birisi. Merhaba. Niye isteğimi kabul etmiyorsunuz ya? Elif var. Elif. <clears throat> Bana niye herkes merhaba diyor? Yani merhaba. Merhaba. Arkadaşlar birisinde Pams var. Şaka mı? Şaka mı? Benim istediğim bir pet Pams değil arkadaşlar. Benim istediğim bir pet Tobias sadece ve Faiska. <clears throat> Bilmiyorum dedim. Çünkü istediğim bir peti söyleseydim bu test olmaz yani. Senin istediğin bir pet. Ateş tilkisi. İki tane mavi kirpi. Şu an güzel gidiyor. Mavi mam makav mı ne? Mavi makav mı ne? Şu an bilmiyorum nasıl okunduğunu. E, P K X'de çok bulunmuyor. Renkli kedi. Yani yüzde sadece elli kişide var diyeyim. Yani P K X oyunu milyonlarca kişi oynuyor. Her kişide yok. Yani biraz değerli. Birazcık sadece. <clears throat> Bu petleri alabilirsiniz. Bence mükemmel petler koydu. Sadece kar baykuşunu niye koydu ona hiç anlamadım. Neyse çıktık. Pamsı olan kişiye Tilki kiti uyku ayıcığı, yani özel uyku ayıcığı verecekler diye zannediyorlar. Ama bilmiyorum yani. İnsanın kararı artık o. Dodi. Dodi'nin gerçekten kombini aşırı çok güzel. Bu arada arkadaşlar ben düşündüm ki P K X'de karakterimi ben galiba artık beyaz ten rengi olarak kullanacağım. Yani mesela bir tane kombin yapalım. Ama o zaman saçımızı beyaz kullanmayacağız herhalde. Bir dakika. Yani bilmiyorum. Kapak fotoğrafımı da değiştireceğim. Belki, çünkü beğenerek yaptım. Hatta sizinle bir tane kombin yapalım. Hızlıca ben yapayım, size göstereyim. Bence güzel bir kombin oldu. Sizce kombinim nasıl oldu? Beğenmeyenler artık ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Yorumlara beğenmediğinizi yazın. Eğer bu kombin, yani kayıt edilen kombin, yani şu. Zaten kapak fotoğrafımda da aynı kombin. Şu yani. Hangisi daha güzel? Bunu bana söyleyin. Belki onu kullanırım. Zaten kapak fotoğrafım öyle. Ya da bunu yeni olarak kullanırım. Siz söyleyin. Hatta kaydedeyim bir taneye. Buraya kayıt ediyorum bir dakika. Hatta bunun gerisini kaydedeyim bence. Siz bir kombinmiş. Güzel. O kombin, o yüzden buna kaydettim. <clears throat> Bunu söyleyenler bir yazsın. Bunu söyleyenler, ay, bunu söyleyenler iki yazsın. Şimdi ben böyle gezeceğim. Arkadaşlar bu arada bu videoda niye böyle oldu hiç bilmiyorum ama hiç kimse takas isteğinizi kabul etmiyor. Pamsı olan kişiye sadece istek atıyorlar. Hatta ben de bir tane çanta takayım, bakayım nasıl oluyor. Bu ne ya, hiç yakışmadı. Pelerin. Yok ya. Bence bunu Cadılar Bayramı'nda olarak bir kombin yapacağım. Onda da ayrı bir kapak fotoğrafı yapacağım. Ben zaten hep resmen kapak fotoğrafımı değiştiriyorum yani. Mesela kıştayız. Kışlık bir kapak fotoğrafı yapacağım. Yazdayız. Yazlık bir kapak fotoğrafı. Veyahut da Ekim'deyiz.
Öyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Zaten yapmıştım daha önce. Mesela e, bir tane güncelleme gelmişti. Yer çekim güncellemesi. Onda zaten kapak fotoğrafını yer çekim güncellemesi alakasında yapmıştım. Son bir kişiye e, takas isteğimizi atalım. Kabul etmezse başka birisine atalım. Çünkü videonun sonuna geleceğim. Kabul etmedi. Şu kişiye atacağım. Bu da kabul etmezse artık videomuzun sonuna geliyoruz. Evet, kabul etti. Nihayet yani. Limon botuyu koydum. Ben limon botu diyorum ona. Çünkü botoya çok benziyor. Hadi Arya. <clears throat> Burada herkes yani limon botoyu istemedi. Bilmiyorum niye. Çünkü yani ben de bilmiyorum. Aslında bayağı değerli yani. Bana yalancı diyenler. Görsün artık. Güncelleme bitince nasıl değerli olduğunu bilirsiniz. Zaten güncelleme bitince tekrar aynı videoyu çekeceğim. Sizi öptüm. Hoşçakalın. Kanala abone olun.